Ama öyle bir an geldi ki büyük kentin küçük varoşlarında aşk için ölmeye de öldürmeye de hazır sıradan bir genç bizi bir başka büyüledi. Fare Öner Erkan.
Allah! Ya ne diyeceğim ki ben şimdi? <laughs> Değerli jüri üyelerine çok teşekkürler. İnan'a çok teşekkürler. Kadir'e, Erkan'a, Damla'ya çok teşekkürler. Diğer filmlerde rol alan bütün arkadaşlara teşekkürler. Onlar da çok iyiydiler. Tek başıma almak, kabul etmek istemem bunu. Gerçekten çok iyi performanslar var. Ben şu an kendim konuşmuyorum, onu biliyorum. Evet. Tamam. Teşekkürler ya.